Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi slime yapacağız. O zaman hemen videoya geçelim. Birazcık bulaşık deterjanı katacağım. Yeterli. Şimdi de birazcık tıraş köpüğü katacağım pofuduk olması için. Yeterli. Bu kadar, e, hatta biraz fazla oldu. Ben bunları karıştırıyorum. Beyaz renginde e, uzayan bir slime oldu. O zaman ben bunun içine bir de hazır slime katıyorum. Böyle, bu şekilde arkadaşlar, turuncu renginde. Ben beğendim. O zaman hemen bunu katalım. Kattım. Şimdi ise bunları karıştırma vakti. Karıştırıyorum arkadaşlar. Bu serinin daha fazlasının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. on beş dakika geçerse bu serinin devamı gelecektir. Arkadaşlar uzun videonun uzun olmamasını istiyorum. Ee, bu yüzden e, ben karıştırıp karşınızda olacağım. Arkadaşlar sanırım e, tıraş köpüğünü çok fazla e, kattım çünkü tam kıvam almıyor. Ellerim battı. E, o zaman ben biraz daha karıştıracağım arkadaşlar. Umarım, umarım olur. Evet arkadaşlar, slime'ımın son durumu e, böyle. Çok değişik bir şey arkadaşlar. E, bunu çok karıştırdım gerçekten. İçine şu ana kadar boraks katmadım ama elim gerçekten battı. Uzuyor arkadaşlar. Tam da böyle turuncu diyemem, beyaz tonlarında oldu arkadaşlar. Yani beyaza yakın bir renk oldu arkadaşlar. Tam da turuncu olmadı. Turuncu olmasını bekliyordum ama galiba gerçekten e, tıraş köpüğünü çok fazla kaçırdım arkadaşlar. O zaman ben buna boraks katayım. Elim battı. Elim gerçekten şu an e, çok kötü durumda arkadaşlar. Boraksımı getirdim arkadaşlar. O zaman hemen şöyle döküyorum. Böyle karıştırıyorum. O zaman ben slime'ımı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, slime'ımın son hali. Ee, turuncu olmadı aslında. Böyle beyaz oldu ama tam da beyaz değil arkadaşlar. Ee, <clears throat> çok güzel bir slime oldu. Beni uğraştırdı. Daha önce de tu-, e, tutkalsız slime yaptım. Eğer onu izleme, izlememişseniz onu da izleyebilirsiniz. Ben bu slime'e bayıldım. Umarım siz de slime'ı beğenmişsinizdir. O zaman hemen slime'ı gösterip videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar çok güzel değil mi?
Ben beğendim. Arkadaşlar pofuduk bir slime oldu. Yumuşacık, açılabilen e, bir slime oldu. Ben beğendim arkadaşlar. Gerçekten. Pofuduk olduğu için çok da fazla ses çıkartmıyor arkadaşlar. Çünkü bayağı pofuduk. E, içine e, gerçekten çok fazla e, tıraş köpüğü kattım arkadaşlar. Umarım siz de videomu beğenmişsinizdir. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Tekrar ediyorum, on beş like'ı geçerse bu serinin devamı gelecektir. Çok yumuşak arkadaşlar. Ben turuncu olmasını bekliyordum ama sanki biraz pembe oldu arkadaşlar bana göre. Gerçekten çok güzel. Bu arada arkadaşlar elli, e, elli aboneye geçtik. Umarım daha iyi yerlere geliriz. E, sizin sayenizde elli like geçtik. E, size çok teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, böyle. Müthiş. Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.